Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Chapter 4 oynuyoruz. Poppy Playtime Chapter 4 geldi. Dün gece aldım, indirdim. Şimdi oynamak nasip oldu.
No, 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 no!
Poppy.
Hold on, Kissy.
Oha, bu sensitivity ne? Ben bu sensitivity'yi oynayamam aga.
Listen. Go on ahead. Don't wait for me. I won't leave Kissy behind, and I won't sacrifice our plan.
Tamam. Onun yüzünden
Not because of me.
gözler çok korkutucu ama yapma.
There's still time to save the orphans. Follow the red smoke. And look out for...
Pekala, bismillah, hadi başlayalım. Gördüm seni. Tamamdır. Elimizi koyalım. Şu an oyunu öğretiyor eğer Chapter 3 oynamadıysanız. Ben Chapter 3'ü oynamadım ama 2'yi oynadım. Bunu çekeceğiz. Gel bakayım sen şuraya. Nasıl çekiyoruz? Çektik. Çekildi. Tamam. Eğildik. Ben nasıl oynanacağını biliyorum. 1 ve 2'yi zaten bitirdim. Hatta isterseniz onların videosunu da YouTube'a atabilirim. Atmadım YouTube'a ama yine de şey yapabiliriz. Çok güzel lan. Hoppa. Abiniz Roblox parkur brosu. Kim çığlık atıyorsa lütfen çığlık da atmayın. Aa, aptal catnap. Aa, aptal catnap. Aa. Dar yerden gelme özelliği fragmanda vardı ama dar yerden de geçebiliyormuşuz artık yani. Hiç olmazsa yeni yeni özellikler. Aha. Chapter 3 oynamamış olabilirim ama bunu biliyorum elbette. Bu sağla. Yaktım. Tamamdır. Yani bu kadar cesedin... Kim güldü lan? Bir arkadaki kir diyor. Neydi o şey? Papa Pops mu? Öyle Japa Jobs mu? Ben bunu alayım abi. Ne olur ne olmaz. Baksana abi, hayvan gibi şey yani. Allah. Merhaba. Kapıyı niye kapattın? Git lan. Hoşt. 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 Lan. Yakarım lan sizi. Allah sizi. Aa, mermi yok, mermi yok, koş.
Var mı lan bana yan bakan? Ben Chapter 3 oynamadım. 1'i, 2'yi ve şimdi de 4'ü oynuyorum. O yüzden ilk defa şimdi moral kullanacağım. Nasıl oynanıyor bu? Tam koşarken yapacakmışız meğer. Easy peasy. Oli arıyor. Oli. Değil mi? Oli. İnşallah 1006.
Hey, it's me again, Ollie.
Parkur style'a.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. 14 milyon takipçim var.
Ne kadar iğrenç bir şeysin lan sen. Az önceki anahtar elektriksel sorunları gidermek içinmiş. Çeviriden baktım. İngilizcem yetmedi. Bir not bulduk. Aa, tamam, az önce bulduğumuz şey burayı açıyormuş demek ki. Girebilir miyim? Aa, kaset. Ezges tezbez. Oynat bakalım. Şu kapıyı kapat yani, rahatsız oluyorum. Ya abi yarım saattir mavi eli oraya sokuyordum. Olmuyordu. Şimdi anladım hatamı. Allah'ım ya Rabbim ya. Of, yarım saatim gitti yani. Yapacak bir şey yok. Aa, burası açılmış. Bu ne? Aa! Lan kollar ne? Buraya... Ne oluyor lan? Kollar git. Tamam, yolculuk yapıyoruz. İnşallah Chapter 2'nin sonuna benzemez ha bu tren yolculuğu da. Poppy kurtar beni. Doktor?
Now what's this?
Bu da ne?
Do I feel something squirming its way beneath my skin?
Değişik bir şey değil mi?
An invasive foreign little germ.
Bedenimin değişik bir şeyler diyor. Değişik bir küçük bir şeyler anlatıyor.
After all this time?
Boş yapıyor böyle.
Ah, but I see.
Boş yapıyor kısacası. Ama görüyorum seni.
You. Well, little germ, let's make a game of you.
Merhaba küçük şey. Let's make küçük bir oyun oynayalım seninle diyor. Herhalde Cem bizim adımız falan da anlamadım.
You've blundered along the shadows above, and only managed to squirm all the way down here by the bare skin of your teeth.
Tam gölgelerin arkasından her yerde seni bulurum diyor. Bir skin of your... Yani her yerden izlerim seni diyor.
There are no shadows here that you used to.
Egoya bak. Saklanabilirsin ama bana karşı değil yani. Gülüyor. Tövbeler olsun. Ben biliyordum böyle kaza yapacağımızı da. Neyse. Yeni görev. Hapishaneden kaç. Böyle yazıp da bırak.
Ya sen geri zekalı mısın?
Yani adam İsa'dan sonra çarmıha gelen ikinci var. Doktor kişnedin mi lan sen?
Yani bir oyun şirketi hiç mi eskimez kardeşim?
Selamun aleyküm.
Gel lan yiyorsa. Fight with joy. Eğlenceyle savaş. Tamam. O neydi? Iy. Lan ceset yaktık. Bir turda ama ne oluyor? Nereye gitmemiz gerekiyor ki? Galiba yukarıda 1006 ile neydi o? Kisimisi 1v1 atıyor. Maşallah. Biri kükrüyor böyle hayvan gibi. Niye save aldı ki oyun burada? Aa, beyaz bu ne? Yes be, kırmızı el özlemişim ikinci chapter'dan beri. Abi şap şup kisimisi ya da huggy wuggy hayvan gibi.
Let's test the response to said fear when pushed into action.
Lan! Kapıyı kapatmış. Abi adam oyun oynayalım derken bunda bahsetmemiştim ha. Git. Mermilerimi idareli harcamam gerekiyor. Hoş. Yak. Yakarım bilirsin. Buradan mı geçeceğim? Ölmüyorlar ki.
I have seen enough. I have seen enough. Thank you.
Ne oldu lan? He? Ne oldu lan? He? He? Gerçek Yarnaby sandım, çok korktum abi. He, buradakini buraya mı gireceğiz? Neye göre gireceğiz bunu açabilmek için? 1, 2, 3, 4. Enter code. Cel. He, kod C, E, L. Tamam ya, anladım anladım. 3, 2, 5, 5. Hazır mısınız? Kolaydı. Aha lan. Of. Oyun senin ekleyeceğin özelliği öpeyim. Bu ne abi? Çok güzel özellikmiş, teşekkür ederim. Çok gerçekçi olmuş.
Yine Oli arıyor. İnşallah Poppy'dir. Poppy. Poppy sen ol lütfen.
Hear me?
Oli. Beni duyuyor musun?
Too much interference.
Artık şey diyor.
Make your way to
Yolunu şey yap.
something.
Sector.
Doctor is.
Doktor. Doktor bir şeyler yap. Bir şeyler diyor doktorla alakalı. Bozuldu. Evet. Yapacak bir şey yok. Yine yalnız kaldık. Bu nereye açıyor? Oraya açıyor. Bu şey gibi mi diyecektim? Chapter 2'de 3 tane oyun vardı. Acaba onun gibi bir şey mi yapacaklar? Hani böyle 5 ayrılıyor. Yani o abo a fragmandaki yer. Fragmanda şöyle bir yerden geçiyorduk. Kuru kafalar. Ay. Hiç iyi değil. Never in control. Hiçbir zaman kontrolde değil burası. Yine kaset bulduk. Ben şimdi kaset çağrı aldım. Şimdi şurada herhalde oynatacağım. Oynat. Ha evet. Neredeyiz? Ha tamam, bunu yaptık. Tek tek bunları alacağız o zaman. He, bunun görevini yaptık şimdi. İkincideyiz. Verified. Korkmalı mıyım? Daralanlar.
Don't fight. Fighting only makes it hurt quicker.
Aa gaz. Gaz. Bir dakika, gaz verildi. Bir dakika, bismillah. Bu ne? Gaz verildi ama. Ne yapmam gerekiyor? Ekran kararıyor. Oha. Lan. Bismillah. Oha. Hiçbir şey görünmüyor. Kapı mapı bir şey aç ya doktor abi lütfen. Doktor abi. Doktor abi yine yazma lütfen, şurup yaz. Restart the checkpoint dedim bakalım. Tekrardan yapmak istiyorum. Oradan ben görmediğim bir yer var galiba. Ha işte boya. Burayı gösteriyor. Ben burada bir... He, o demir çekme sahnesi. Abi. Tamam, demir çektik. Düş, düş aşağı. Düş, düş, düş. Bir şey bulmam lazım orası için. Ne yapabiliyorum? Şuraya bir şey yapamıyorum. Şuraya geleceğim. Gaz hayır. Buradaki beyaz şeyler. Ne alakası? Çek çek çek. Hadi şunu çekmem gerekiyor. Hadi hızlı çek. Hadi hızlı çek. Hadi hızlı çek. Buradan bu dar alandan geçiyoruz. Kafa gitti benim. Şş, kafa gitti.
Tamam, ben buraya geçtim. Tamam. Kaçmış mı olduk? Tam save aldı. Kaçtım mı? Nereye gitmem gerekiyor? Arkadaşlar pes ediyorum, kusura bakmayın ama bolca aradım. Ben bu gazdan nasıl kaçılacak? Bir sonraki bölümde yaparız o zaman. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölüm 5 like'da gelecek. 5 like'ı atarsınız diye umuyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ve bye bye Gaz abi. Nasıl geçeceğiz seni? İkinci bölümde seni geçiyorum. Var mısın lan? Piu piu.